Rusya'nın Şahti kentindeki bir polyester fabrikada meydana gelen patlamada 9 işçi yaralandı. Patlama anı güvenlik kamerasına yansıdı. Rusya'nın Rostov bölgesinde bulunan Şahti şehrindeki bir polyester fabrikasında meydana gelen patlamanın ardından fabrikada yangın çıktı. Olay yerine Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'na bağlı 58 personel ve 17 itfaiye ekibi sevk edildi. Fabrikada çalışan çok sayıda işçi kendisini dışarı atarken, itfaiye ekipleri yaklaşık 2 saatlik çalışmanın ardından yangını söndürdü.
Это пизда.
Bakanlıktan yapılan açıklamada, patlama sırasında 9 işçinin yaralandığı, 3'ünün vücudunda yanıklar oluştuğu aktarıldı. Rusya Soruşturma Komitesi olayla ilgili soruşturma başlatırken patlama sırasında fabrikada kaç işçinin bulunduğu konusunda bilgi verilmedi. Rus medyasına göre Rostov'a bağlı Şahti şehrinde geçtiğimiz Haziran ayında açılan polyester fabrikası için 5 milyar rublenin civarında bir yatırım yapıldığı öğrenildi.
Что-то взорвалось. Прям был такой бах, а потом он.